Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyvallah. Akraba. Oo, eyvallah. Halil abi. Ev sahibi. Halil Bey, ev sahibi sen misin? Karaköprü'de inanın çok güzel hizmetler yaptık. Ve bunun neticesinde özellikle yapılan hizmetler ve vatandaşın memnuniyeti göz önüne alındı ki Karaköprü gibi gözde bir ilçede üçüncü döneme girme şerefine nail oluyoruz. Belediyemizde, kendi bünyemizde yaptığımıza inanıyorum. Ve şunu söyleyeyim ben size, <clears throat> özellikle Karaköprü gibi bu kadar hızlı büyüyen bir ilçede en az şikayet alan ilçe bizim Karaköprü'dür. İl başkanlığından da sorabilirsiniz. Karaköprü'ye inşallah yeni bir kreş yapıp Karaköprü Belediyesi bünyesinde bunu işletip bu konuda destek olacağız ablalarımıza, özellikle kamuda çalışan ablalar. Necmettin Ceveri Kültür Merkezimizde özellikle gençler için 300 bin kitaplık uyumayan kütüphane yapıyoruz yani çocuklarınız için. Ormanın içinde 3000 dönümlük bir Ali Baba Doğal Yaşam Gençlik Merkezi ile içerisinde yürüyüş yollarıyla, ATV turlarıyla, spor alanlarıyla, bungalov evlerle, mesire alanlarıyla, at biniciliğiyle, zipline'la, göletiyle, kır düğün bahçesiyle, kır düğün salonuyla, kır lokantasıyla, kısacası orada Karaköprü'ye devasal bir hizmet alanı kazandıracağız. Kadınlar için kültür merkezi yapacağız. İçerisinde yine yüzme havuzunun olduğu, kafesinin olduğu, içerisinde spor aletlerinin olduğu, fitness'ın olduğu, kreşin olduğu. Yani ben şunu söyleyeyim size, Karaköprü'de yeni dönemde inşallah yeni eserlerle Doğu Güneydoğu'nun parlayan yıldızı olması yönünde en iyi şekilde hak ettiği yere getirecek ve bu konuda Karaköprü'yü inşallah şaha kaldıracağız.
Dengkirina hûn we ji hev
Arkadaşlar ne destek başka?
Dost qurbana rihê te be. Xwedê pêxember xêr gunê milistî. Hûnê başkan Elî.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Ederim. Hayırlı olmasını temenni ederim.
He, bunu götür.
Hayırlı Ramazanlar. Ettiğiniz dualar kabul olsun.
İnşallah.
Bizim de duanızı unutmayın.
Desteğimiz sizinle inşallah.
Bizim bir şeye ihtiyacımız yok, duadan başka.
Allah razı
Oo, Metin Başkan, oo, Metin Başkan, oo, Metin Başkan.